Evet. Bunun adı pres. Gördüğünüz gibi sarı ek buraya geliyor ve sıkıyorsunuz. Şu şekilde sıkıyorsunuz. İşte bir sapan ve sıkılmış hali. Bu bir sarı ekti. İki tane sapanı birbirine bağladı. Nasıl? Bu görmüş olduğunuz presle. Yani şu şekilde gidiyor. Bu da buradan. Ve buradan presle sıkıyorsun. bir, iki, üç, dört. Sıralama bu. Önce buradan. bir, iki, üç, dört. Hepsi aynı yönde olmalı. Yani birisi buradan sıkıp biri buradan, buradan, buradan olmaz. İptal olur yani. Bu yontulmuş ama belki bir fikir verir. Bak buradan sıkmış, buradan sıkmış, buradan sıkmış. En sonunda burayı da sıkmış. Şunlar pul. Burada görebilirsiniz pul. Ne işe yarar? Boşlukları doldurur ve esneklik kazandırır. Anlaşıldı mı? Bu gördüğünüz sıkma. Pulun üç katı kalınlığında aynı malzemeden yapılmıştır. Bu sapanın dizdiğimiz yayların, soketlerin kay- kaymaması için, sabit durması için bu dört seferde bir kere basılıyor. Tamam mı? İşte asıl kahramanımız bu. Tel. Dizilmiş tel. Soket. Pul, yay, pul, soket, pul, sıkma. Bir de bu telin dişi ve erkek tarafı var. Bunu acemiler başta çok karıştırır. Acemi eğitiminin en önemli safhası bu dişi ve erkek olayını çözmektir. Tabi burada dişi demiyorlar, kancık diyorlar. Yani gancık. Gancık. Erkek taraf mı, gancık taraf mı?
Gancık tarafı nasıl anlayacağız? Soket. Bak bu soket. Bu da sıkma. Dedik ya dört seferde bir sıkılıyor diye. Neymiş? bir, iki, üç. Bak burada bir sıkılmış. bir, iki, üç, dört. Burada da var bir sıkma. Burada da var. Soket, sıkma. Soket, sıkma. Sıkma soketin arkasındaysa burası diş taraf ya da gancık taraf. Bu tarafa doğru döndürdüğüm zaman erkek taraf oluyor. Oluyor mu? Olmuyor. Çünkü erkek taraf olması için şimdi bu tarafa bakıyoruz. Şimdi burada dişi dedik. Çünkü telin bu tarafına daha yakın. Şimdi ben buraya ek basacağım zaman bakıyorum. En yakın sokete bakıyorum. Soketimiz sıkmanın arkasında. Yani sıkma ön tarafta. Sıkma ne taraftaysa o taraf bunun cinsiyetini belirliyor. Yani burası erkek taraf. Civatalı ek takarken erkek taraf nasıl olur? Şu kısım erkek taraf. Yani içine giren taraf. Anlaşıldı mı? Eğer <clears throat> bu telin erkek tarafı buysa, ki öyle olduğunu ben söyledim. Bu erkek vida kısmını buraya takıyoruz. Bunu takarken presimizi kullanıyoruz. Pres. Kancık tarafı takarken kancık tarafı takarken vidalı ek takarken vidalı eki kapatıyoruz ve dişi tarafı sokuyoruz. Şuraya kadar girer ve basıyoruz. Ama vidalı kısımdan basmamaya çalış. Çünkü burayı da sıkmış olursun ve bu sökülmez. Acemi ocak işçisi eğitimi devam ediyor. Gördüğünüz gibi yayla yay var.
Kırılan, eskiyen tellerden bu soketleri ya da bazılarının söylediği gibi elmas, elması biriktiriyoruz. Bunun içinde, böyle bir şeyin içinde. Ve sonra daha üst kademede veya başka yerde bunlar tekrar onarılıyor. Sapanların yenileriyle değişiyor. Bir başka mevzu. Telin eski eskimediğini nereden anlarız? Sapana bakarız. Sapanı şöyle tutarız. Ayrışma var mı diye bakarız. Bu sapan normalde iyi. Ama bir kusuru olduğu için bu hale gelmiş. Bu sapanlar bazen pratik işlerde kullanılır. Şu an değersiz bir şey gibi gözüküyor. Ama bazen bunu yana yana ararsınız. Nasıl mı? Örneğin dağ kesiminde alta tel veriyorsunuz. Bir tel var, bayağı uzun. Uzunluğu on metre falan var. Daha yüksek de olabilir. on metre civarı bir tel var. Rot makinesiyle oyulmuş o delikten teli veriyorsun. Onbaşı veya çavuş dediğimiz daha usta kişi yukarıdan ip sarkıtacak. Siz de demirle şu şekilde çevireceksiniz ya. İşte bu sapan o telin ucuna bağlanır. Ve bu tel, bu sapan ayrıştırılır böyle hafifçe. Şunun böyle olduğunu düşün. Bu tarafta böyle olursa tele bağladığınız zaman o sarkıttığınız ipi şu şekilde döne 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 döne, tamam mı? Böyle döne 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 ipi kavrar ve çekersiniz. Eğitimimize ara veriyorum. Daha sonra devam edeceğiz. Görüşmek üzere.